Bırakma, aldım Tamam, kafama dön, kafama at des tor açtım.
Abi adam altı yüz bile yemiyor.
Vur yere. Vur. Vur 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 vur. Devam et. İçine korumanı bas. Bas korumanı Z Birliğe
Koruma yok abi. Koruma yok.
Yaralara vur.
vur. Birliğe vur. Vur birliğe. Vur birliğe.
Paşalı içinde kaldı. Paşalı. John Paul, John Paul, John Paul, John Paul, John Paul.
Birliğe vur. Vur birliğe.
İçinde kalan slash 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 slash
Aldım seni
Devam, bir.
slash.
At bana des. At des. İçime Z'den oyna. Z'den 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 Z'den.
Bir vur bir tur başına, vur bir tur başına.
Aldım
On tut, on tut, on tut. Kafama tor açtım. Vur yere. Vur yere, vur yere, vur, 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 vur. Devam et.
John Paul kaldı bak içinde birli olan, birli olan, birli olan.
Aldım
Tamam öldü o.
Aldım Koş Nice'a, Nice'a, Nice.
Abuzer, Abuzer, Abuzer,
Hemen.
Abi süperliyim.
Aldım tek yönünü aldım.
Birliğe D B'li, Mage'ye kürü aldım. Birliğe vur. Deser Mage'de hazır iki.
Aldım seni tekniğinden.
Deser bizim Mage'de dur yerinde at des tor açtı. Vur yere.
Aldım Okan.
Vur yere vur. Vur vur vur. Zeskile kes. Birli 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 Malisli.
Malis'te.
Bırakma. Bırakma. Bırakma.
Zibin, zibin.
Geldi kür.
Çok, çok, çok,
Bırakma onu. Onu bırakma. Hemen koş.
Aldım ben seni tekniğini.
Mage, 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 mage. D B'si düştü. Vur. D B'le. Bırakma süper.
Burak abi kafamı ayarla. Bak Burak abi hepsi, hepsini topluyorum bak.
Malisli. Deser Mage'de iki. Bir dur yerinde dur. At des tor açtı. Vur yere.
Aldım teksin Mage'i.
Vur. Vur Zeskile içine Ziven. D B'li vur. Bırakma. Malisini de attım. Bırakma. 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 Bırakma.
Bak bir daha kafamı ayarla Burak abi.
Öldü, öldü,
Bak gel. Sen...
Yarım aldım onu. Yarım birliğe vur.
Parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı.
Geldi kür.
Birliğe vur. Vur birliği. Bırakma D B'li.
Aldım seni tekliğini.
Bırakma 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 çektiği yerde. Deser ben de at des tor açtı.
Aldım Okan.
Vur kafama Z'den oyna. Z'den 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 Z'den. Hemen koş birliği sapla.
Abi John Paul yarlarım hem yarlarım hem.
Sapla sapla birliğe vur.
Malis'le.
Dön Ziven'se Ziven D B'li vur. Vur Ziven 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 Malisli.
Ziven solda Kuntay'ın yanında, Kuntay Piles'in yanında.
Aldım seni teklini.
Bırakma bırakma. Koruma gelince söyle aldım aldım almadım.
Alan gelecek gibi.
Bırakma birliği bırakma.
Çekti çekti çekti. Devam et devam et devam et.
Birliği bırakma. Bırakma birliği. Bırakma.
Aldım Okan senin için.
Bırakma bırakma
Toplu.
Hemen yana çekti.
birliği. Kafana hazır ikiye on aldım. Almadım bırakma.
Geldi kür.
Devam et devam et Ziven. Hemen parti başkanına dön sapla.
Aldım ben senin teklini.
Parti başkanı. Parti başkanı.
Geldi kür.
Aldım onu.
Aldım senin teklini.
Devam et devam et devam et. Bırakma parti başkanına bırakma ya. Bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Bırakma. Kafana dön sollu. Deser ben de hazır.
Açtım koruma.
At des içime Z'den oyna. Z Z Z.
Aldım onu.
Z'den Z'den Z'den. Devam torlu vur yere. Yere vur yere vur. Hemen koş birliğe aldım onu.
Geldi kür.
Birliğe koş korumayı dur atla.
On çevirsen.
Birliğe koş. Birliği birliği birliği. Hemen
Zvians, Zvians.
Ziven.
Aldım Okan.
Evet. Parti başkanı D B'li.
Parti başkanı, parti başkanı yarlarım hem.
Deser ben de iki. Önüne çekti önüne çekti. Malisti malisti malisti. Bırakma.
Poyraz tekli.
Bırakma bırakma bırakma. Devam et
Sana bin dokuz yüz yirmi
Undat
devam et.
onum yok.
bana, undat bana, undat bana.
Oynat Tuncay. Oynat Tuncay. Daha ne kadar dayanıyor?
Mage'ye de sat bizim, Mage'ye de sat.
Mage'de sat içine Z'den oyna.
Des atsana bana. Des at des at.
Z'den.
Bir dakika.
Kons, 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 kons.
Devam et. Vur. Abuzer D B'li. Abuzer D B'li.
E, tamam.
Abuzer Malis'e koş vur.
Devam et ona, devam et ona, devam et ona.
Koş vur. Kafana dön ortaya ortaya. Toraştım kafama vur yere. Devam et. Z'den oyna. Z'den içime Z'den Z'den. Devam. Solda bak. Mage koş.
Geldi kür.
D B'li Mage'lisi.
Aldım o.
Birli.
Niza, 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 Niza.
Devam et. Bırakma. Aldım kürümü.
Aldım seni tekli kürünü.
Devam et. Oynatırsın. Devam et.
Durma abi sen gibi durma.
Mouse takıldı ya.
Hemen ortada Zivens var. Malisli Malisli Malisli.
Dön, dön, dön hemen içinde, içinde, içinde.
Bırakma. Tuncay oynat beni.
Aldım Okan senin için.
Oynat beni.
Hemen yanda yaraları merhem.
Bırakma.
Dön,
Geldi tekli kürü.
Bırakma.
dön, dön, dön yaraları merhem.
Çektiği yerde devam et. Bırakma. Bırakma. Bırakma.
Tamam ona döneceğiz abi. Ona dön.
Devam et.
Aldım teklini.
Devam et.
Zivis'e dön, Zivis'e dön.
Devam et. Tuncay ben durmuyorum.
Sonra yaralara merhem. Ona dön. Yaralara merhem, yaralara merhem.
Durma. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Durma.
Aldım Okan senin için
Kafanı
Sonra Zivis'e dön abi.
top.
aldım onu.
Zivis'e dön, Zivis'e dön.
Onu aldım.
Zivis daha yakın.
Onu aldım. Bafra kafaya dön.
Zivis'e dön.
Toraştım. Vur yere. Vur yere aldım tekini.
Hemen sağda birliğe koş vur. Birliğe koş. D B'li vur. Birli D B, birli Malis'le. Bırakma, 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 bırakma. Destek
Koş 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 ölecek ölecek.
Çekti yerde magi arkası bak. Bir daha çekecek onu.
Devam et, devam et, devam et. Bırakma, bırakma, bırakma.
Çekti.
Aldım seni teklini.
Çektiği yerde devam et, çektiği yerde devam et. Devam et, devam et.
Aldım tekli kürünü.
Des hazır var iki. Bir at des Malis'i vur. Vur, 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 bırakma.
Bir kür gelsin bak hadi.
Kanki ben girdim de.
Devam et, devam et, devam et. Mage'ye des at çık, Mage'ye des at çık. Mage'ye des at, aldım onu. Ölme abi.
En önden gelen kim var?
Devam et.
Slash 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 tut vur.
Kalktım çek.
T P'deyim, T P'deyim. Devam et sen oyna.
Hemen birliğe vur.
En arkada en arkada koş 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 koş.
Abi sen nereye gittin Burak abi?
Mage'ye des at çık, Mage'ye des at, Mage'ye des at.
Yalarım ben.
Des at, des at, des at.
Tamam beni çeksin.
Devam et. Hemen önden gelen birliği bak. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Slash slash slash.
Yürü, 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 yürü. Poza vur, Malis'le.
Hoş geldiniz.
Poza vur, vur.
Merhabalar.
Devam, vur. Paşalıya vur. Vur, niye duruyorlar?
Dursana bir dur.
Dur bir.
Tabii
Abi.
D C'lerim mi?
biz bunları bu kadar zaman nasıl kes?
Aldım ben seni tekne.
İçine Z yap. İçine Z yap, Z yap, Z yap. Poza vur.
John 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 John.
Vur kafana dur, kafana uğraştım. Vur yere, vur yere aldım onu. Hemen Z yap, Z yap, Z yap. Birli koş vur, birli koş vur D B'li.
John Post.
Birliği bırakma. Hemen Abuzer, Abuzer, Malis'le.
Geldi kür.
Aldım on K. Onu aldım kafana iki.
O da içinde, o da içinde, o da içinde.
Kafana alamadım on. On aldım şimdi. Kafana dön, kaçma. Toraştım. Vur yere Abuzer'e dön. Aldım teklini.
Aldım on
Hemen geri çık, geri çık. Hemen birliğe vur. Birli, birli, birli. Malis'le vur.
Geldi kür.
Vur aldım on K. Ölme, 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 ölme. Hemen solda Zivens.
Poyraz tek.
Ölmedi ölmedi.
Yaklaş Zivens, Zivens, D B'li. Bırakma. Bırakma. Sağına kafana hazır. Kür tut. Dön kafana. Toraştım. Vur yere.
Aldım on
Vur yere. Vur, vur, vur. Sap bastım içine koş birliğe vur. Birli, birli, birli. D B'li.
Zivin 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 zivin.
Bırakma. Bırakma birliği. Devam et, devam et, devam et. Bırakma, bırakma. Aldım onu.
Hemen hemen dibine devam et devam et devam et.
Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma.
Devam et.
Hemen parti başkanı
Hemen
Quadra tekli.
süper. Parti başkanı süperli.
solundan izle izle izle.
Parti başkanı süperli.
Tamam pardon.
Aldım toplu.
Malis vur. Vur kafana dön sağla sola vur yere. Vur koş birliğe vur. Koş birliğe
D B
Poyraz tek.
D B'li.
de alın, D B de alın.
Birliğe vur. Birliğe vur.
Onu da aldım.
Geldi.
Onu da aldım.
Birli, birli, birli. Aldım on kart. Kür tut, kür tut. Ölme orada.
Hadi da.
Vezleri bırakma birliği. Birliği bırakma. Aldım kürümü beni oynat.
Aldım on K senin için.
Mage'ye çık. Mage'ye çık. Mage'ye çık. Aldım kürümü.
Bana döndürecek.
Devam et. Birliğe aldım onu. Hemen birliğe vur. Birli, birli, birli. Paşalı, paşalı, paşalı.
Aldım on K. Ölme.
D B'li.
Paşalı paşalı paşalı.
Bırakma. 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 O, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bırakma.
İçinden devam et ya.
Bırakma.
İçinden bırak onu artık.
Devam et. Bırakma. Kafana hazır iki. Devam. Birli D B'li vur. Birli D B'li.
Ben koştum terse
Aldım onu. Ortada Zivens var. Zivens dön. Malis düştü. Vur. Vur bırakma. Bırakma.
Geldi kür senin için.
Çekildiği yerde devam et. Çekildiği yerde devam et. Devam et. Devam et. Zivens'i bırakma. Aldım kürümü.
Aldım ben senin teklini.
Tamam sana dönecek. Uzaklaştım senden. Bırakma. Bırakma. Zivens'i bırak. Zivens'i bırakma. D B'li bırakma.
Geldi kür.
Bırakma. Kafama toraştım.
Aldım on K.
Bekle açmadım. Şimdi toraştım.
Şimdi geldi kür. on çevir abi.
Vur yere. Vur yere aldım onu. Onu aldım ölme.
Tek yedim.
Ölme. Ölme. Birliğe koş vur.
Hemen izle işlemiyor.
Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Destler bende bak. Birliğe vur. Birliğe vur.
T C ile T C ile eline bitti.
De, vur vur vur. Hazır. Hemen D B Malisi. Nayza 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 D B. Malisi bırakma.
Açtım seksen.
Bırakma. Ne, Nayza'yı bırakma, aldım onu. Onu aldım, Nayza'yı bırakma. Nayza'yı bırakma.
S C'ler bitiyor, basın beyler.
Bırakma bırakma. Toraştım. Vur kafama.
Aldım seni tekli.
Vur kafama, Nayza'ya devam et. Nayza'ya devam et. Devam et Nayza'ya. Aldım onu. Onu aldım, Nayza'yı bırakma. Bırakma.
Nayza'ya devam et.
Bırakma bırakma. Malisi Malisi Malisi. Bırakma. D B'sini de attım.
Aldım onu.
Bırakma bırakma bırakma. Öldü.
Hemen hemen D B'ye dön. Hemen D B'ye dön.
D B
Bak parti başkanı Zivin'in arkasında.
Aldım seni teklini.
Onu aldım, bırakma bırakma bırakma. Kafana toraştım. Vur yere.
Yaralarımı Erem oyna bırakma bak dibinde
Aldım onka.
Vur yere vur yere vur. Aldım seni. Devam et. Bırakma satma.
Kafan kör salma.
Bırakma.
Kuntay tekli.
Zivent'e staff'tayım.
Bırakma, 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 aldım onu. Onu aldım, bırakma bırakma.
dokuz yüz altmış.
Bak burada yatırma bak.
Bir, bir toraştım. Vur yere vur yere, hepsi ölsün.
Aldım onu.
Vur.
Ben Mage'i tanklıyorum.
Vur, Z skill yap. Z skill yap. Z skill yap. Z, bırakma bırakma, aldım onu.
Slash slash slash.
Ölme Kürtü.
Hadi.
Pardon, pardon, hata bende.
Bırakma, onu bırakma, onu bırakma. Rezledim ben, rezledim. Bırakma bırakma bırakma. Devam et. Sen de rezledim. Kaldırdım Mage'yi.
Kaldırdım,
Kaldırdı, koş Mage'ye, koş Mage'ye D B'li. Bırakma Mage D B.
Aldım.
Birli birli birli.
Şaka gibi ya.
Bırakma bırakma.
T C bastım.
Aldım ben seni tekne.
Devam et. Bırakma Mage'yi. Mage'yi bırakma. Mage'yi bırakma. Devam et. Devam et. Devam et.
Aldım on senin
Devam et. Devam et. S C bitti, bastım. Devam et. Bırakma. Bırakma bırakma. Mage'yi bırakma.
Aldım seni tekli kürünü ağacın için.
Devam et. Sap bastım, beni oynat Tuncay. Tuncay.
Koş Mage'i at desket Mage'ini de sat.
Yaptım, bir daha gittim.
Devam et.
Aldım ben.
Des atsana at bana des.
Al beni.
At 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 at. İçine oyna.
Al beni.
Hemen arkadan paşalı paşalı paşalı
İçine oyna.
Kafama dön.
vurarak git paşalı vur.
Birli D B'li vur. Birli D B'li.
Aldım onka.
Kör kör.
Aldım seni bir daha.
Bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Devam et.
Körüm ben de.
Devam et. Hemen bak için.
Aldım seni tekli kürünü Burak
Slash birli olan slash birli olan.
Flash'a vur.
abi.
Flash'ı al beni.
Aldım teklini.
Alma alma alma. Hemen vur.
İç içe.
Birliğe vur. Yarra parti
Hemen
Aldım tekli kürünü.
başkanı.
yanında yarlarım hemen yarlarım hemen.
Parti başkanı. Parti başkanı. Kafana dur. Kafana toraştı.
Mage'in geldi tekli kürü.
Atmadım. Birli birli Malis'le.
Zibin sivin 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 sivin.
Aldım teklini. Ölme.
Devam et. Mage'ye tekli aldım.
Hemen devam et Zibin sivin devam et Zibin sivin.
Bırakma bırakma bırakma. De, devam et devam et devam et. Hemen vur. Koş magesine vur. Koş.
Aldım toplu onka
D B'li
Nerede nerede
Mage için.
D B'li D B'li.
nerede en solda.
İçindeyim kür at.
Malis'inde.
Mage'e tekli kür.
Aldım teklisini magenin. Devam et. At bana des içime Z'den oyna. Z'den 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 Z'den.
Aldım
Vur kafasına
Toraştım.
seni teklini.
vur kafasına.
Vur yere vur yere vur yere. Koş mageye koş. Mageye koş, aldım onu. Onu aldım, magesine koş.
Geldi kür Mage için.
Arkada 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 arkada.
Süperliyim.
Magesine koş. Aldım teklini Tuncay. Magesini bırakma. Aldım kürünü de. Magesini bırakma abi.
Aldım teksini Mage.
Herkes magesini oynar. Aldım onu.
Sikrim oyna sikrim oyna.
Bırakma. Sap bastım. Bırakma mageyi. Mageyi bırakma.
Aldım onka.
Aldım teklisini magenin, kür al. Kür al. Kafana dön ortaya ortaya toraştım.
Aldım kürünü aldım aldım.
Vur yere. Vur.
Geldi kür. O da bastırıyor.
Aldım onu. Vur, devam et magesine koş.
dokuz yüz altmış.
Koş magesine. Birli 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 devam et. Devam et devam et devam et.
Aldım onka.
Malisli malisli malisli.
Süperli.
Geldi Mage'in tekli kürü.
Aldım teklisine. Devam et. Rezledim rezledim rezledim.
Kanka kür kür kanka kür atman lazım.
Devam et devam et. Bırakma bırakma bırakma.
Geldi kür senin için.
Devam et. Magesini bırakma. Magesini bırakma.
Çok gelecek.
Aldım onka.
Devam et devam et devam et.
Aldım onu. Bırakma mageyi. Malisli malisli malisli.
Süperli.
Mage'in geldi tekli kürü.
Mageye tekli aldım. Mageye tekli aldım. Bırakma mageyi.
Sikrim döndükçe vur sikrim döndükçe vur.
Mageye kür aldım. Bırakma mageyi. Aldım onu. Kafana hazır iki.
Aldım onka topla.
Bizim mageye at des at des. Dolaştım. Vur kafasına. Vur kafasına Z yap Z yap Z yap. Hemen birli D B'li vur. Birli D B'li vur.
Slash slash slash.
Mage'i
D B'li bırakma.
Slash slash slash.
aldım ben tekli.
Birli öbür birli süperli.
Hemen yanda zibin sivin
Süperli.
Aldım toplu onka.
sivin sivin sivin.
Malisini de attım. Bırakma. Bırakma.
Hemen arkasında tekrar devam et ona.
Hemen dur. Koş. Bizim mageye dur yerine. At des dolaştım. Vur kafasına.
Hadi kanka tut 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 tut.
Vur. Aldım teklisini.
Aldım teksini Mage'in.
Z'den hemen dur.
Aldım aldım devam.
Birli birli birli. D B'li.
Sivin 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 sivin.
Malisini de attım. Bırakma. Hemen ölürse bak yaralanmayla. Yarı dur. Birli.
Öldü öldü devam et parti başkanı en sağda en sağda
Birliğe vur. Birliğe vur.
Aldım toplu onka.
konteynerda.
Restler bende iki. Bir. At des mage D B malisi.
Koş, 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 D B.
Aldım ben seni teklini.
Malis'te bırakma. Bırakma Magi. Bırakma Magi'yi.
Poyraz önde, Poyraz önde.
Bırakma, bırakma, bırakma. Tuncay oynat beni.
Aldım onu.
Bırakma, bırakma.
Aldım seni, ice atıyorum.
Bırakma, bırakma Magi'yi. Bırakma, bırakma. Devam et Magi'ye. Devam et. Aldım kürümü bir daha oynat.
Aldım seni teklini.
Devam et. Devam et. Bırakma. Kafana dön ortaya ortaya. Toraştı. Vur yere.
Geldi kür.
Vur. Aldım onu. Onu aldım. Koş Magi'sine koş. Solda, solda, solda. D B'si düştü. Malis'te düştü. Bırakma beni
Köprü
Aldım onu senin
oynatırsın.
tarafı, köprü
için.
Beni oynatırsın.
tarafı, köprü tarafı, köprü tarafı.
Devam et.
Aldım
Poyraz önde.
Devam et. Devam et.
teklini de durma. bin dokuz yüz yirmi tanklıyorum.
Terse gidiyorum. Bırakma. Aldım onu. Onu aldım.
Çık çık çık.
Kafana hazır. Dön kafana ortaya ortaya toraştım. Vur yere. Vur yere koş Magi'ye.
Pardon.
Koş Magi'ye.
Ona döndüm de.
En dışarıda, en dışarıda, en dışarıda.
Koş Mage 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 Mage. Devam et. D B'li bırakma. Bırakma D B'li beni oynat. Bırakma. Hemen sağında Zivens'e dön.
Aldım ben senin teklini.
Zivens ortada ortada ortada.
Geldi kürün.
Bırakma aldım onu. Onu aldım. Kafana dön. Kaçma kaçma.
Geldi kür.
Toraştım. Vur kafama. Vur kafama vur.
Aldım onu.
Birli birli yaklaş. D B'li.
Zivin söylüyor, Zivin söylüyor,
Vur.
Diren öldü.
Zivin söylüyor.
Devam et.
Desat bana, desat desat çekti, desat.
Parti Atlas Magi'ye, Atlas Magi'ye. Z'den oyna. Z'den oyna aldım kürünü. Devam et. Devam et.
Aldım onu.
Nayza, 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 Nayza. Nayza devam et.
Tamam, birli olma. Bak Nayza, Nayza, küçük olan, küçük olan.
Malisli, Malisli, Malisli bırakma.
Kızarttı bak.
D B'sini de at. Bırakma.
Aldım on toplu.
Bırakma, bırakma, bırakma. Beni oynatırsın.
Bir link at, bir link attı.
Desler bende, des yok. At des at at at.
Bırak.
Önünde bak, önünde.
Atlas Mage süperdi. Mage süperdi.
Köşede, solda.
Önünde, önünde süper. Malisini de attım.
Jaspaş tekli.
Bırakma. Bırakma Mage. Mage öldü bak. Hadi, hadi. D B'li bir daha. Bırakma, bırakma.
Poyraz önde.
Terse gidiyorum Tuncay.
Aldım on Açamam hemen.
Devam et. Devam et, devam et. Kafana dön, kafama toraştı.
Geldi kür.
Vur yere, vur yere aldım onu. Onu aldım, koş Mage'ye, koş Mage'ye.
Ha.
Rezledim seni, koş. Mage'sine koş, aldım ben kürünü.
Aldım ben senin tekli kürünü.
Beni oynat. Oynat.
Bana koş.
Devam et. Devam et. Aldım bir on.
Si.
Alamadım.
Pa ma mage burada
M
Desler bende, kafama
mage.
C M C.
hazır. At
Devam et.
Mage
At
kürüm, at des.
Atlasken
Mage'yle S'den oyna.
Vur yere, kür at, kür at, kür at.
aldım senin tekli kürünü.
Paşalı, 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 paşalı,
Aldım teklini.
Aldım onu. Onu aldım, onu aldım.
paşalı, paşalı.
Hemen koş, ortada Zivens var.
Paşalı, paşalı, paşalı.
Aldım tekli kürünü.
Aldım teklisini.
Mage'e bir on çevirir misin abi?
Birliğe vur, birliğe vur.
Merheme vur, Zivens'e devam. Zivens'e devam.
Vur birliğe,
Aldım senin teklini.
Tamam, birliğe dön.
Malisli, Malisli, Malisli aldım onka.
Birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön. Dön birliğe dön, birliğe.
Bırakma, birliğe vur, sapla. Desermage'de iki.
Aldım onka.
Aldım teklisini. Desermage'de bir. At destur açtım. On tut, vur yere, vur yere.
Aldım teksini de yemeyecek gibi ya.
Hemen ortada dön D B'li, Zivens D B'li.
Zivens'e dön, devam
Süperliyim.
Aldım
Bak bende de
et, devam et.
senin tekli kürünü.
Devam et. Aldım kürünü.
süperliyim kanka.
Aldım teklini.
Aldım teklini.
Bırakma Zivens'i.
Zivens'e devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Uzat lan şunu.
Birli, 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 birli.
Bıçak fırlat diyecektim de olmadı.
Malisli vur. Malisli vur.
Aldım onka.
Birliğe dön, birliğe dön. Bak sağda
Süperliyim.
Devam et.
silişte.
Desermage'de iki. Bir. At Desmage'ye tor açtım.
Aldım.
Vur kafana kür tut.
Hadi kür de.
Vur. Aldım onu.
Aldım teksini Mage'e.
Hemen parti başkanı, parti başkanı dön. D B'li, parti başkanı D B'li aldım teklini.
Geldi kür.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Yalvarma ya, yalvarma ya, yalvarma ya.
Hemen
Süperliyim.
Aldım onka.
aldım onu.
Zivens'e dön, Zivens'e dön.
Tamam, bırakma Mage'yi.
Çok uzaktasın. Aldım teklini.
Devam et. Aldım onu. Onu aldım. Zivens'e vur.
He.
Zivens'e vur. Vur. Mage'yi aldım tekten onu.
Sikrim yedim, sikrim yedim. Bir
bin dokuz yüz yirmi
Devam et.
daha sikrim, ananı sikeyim.
attım.
Devam et. Atlas Mage'ye toraştım.
Aldım tekli kürünü.
Vur kafasına. Vur. Vur, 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 vur. Devam et. İçine Z'den oyna. Z'den, Z'den, Z'den.
Aldım ben senin teklini.
Devam et. Z skill, Z skill,
Jompoz, jompoz, jompoz,
Aldım
Z skill.
jompoz,
onka sana.
Devam et.
jompoz, jompoz. Ah be.
Tuncay, yani şakasın abi. Yani abi ya nasıl öyle biliyorsun? Bir de orada nasıl o